Kıymetli davetliler, Gölyaka Sarıdere Köyü yeni camimizde kılacağımız ilk cuma
Merkezüstü Gölyaka ilçesi olan beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremde kolon ve kirişlerde hasar oluştuğu için ibadete kapatılan ve yıkılan Sarıdere Köyü Camisi yeniden ibadete açıldı.
Kur'an tilaveti, dernek başkanının selamlama konuşması, il müftümüzün konuşması, Sayın
Caminin açılış töreninde konuşan Vali Selçuk Aslan, depremde yirmi beş caminin hasar gördüğünü ifade ederek, altı Şubat asrın felaketi olarak nitelendirilen deprem meydana gelmesine rağmen milletimizin ve devletimizin işbirliğiyle camimiz yapılarak yeniden ibadete açıldı dedi.
yirmi beş camimizin kullanılamaz hale gelmesi, ağır hasar raporları alması tarzında. Tabii ki bir önceki görev yerimiz Ankara olup belli idari süreçlerin merkezinde yer alınca altı Şubat iki bin yirmi üç asrın felaketi diye adlandırılan deprem sonrası Düzce'de başladığımızda yirmi beş tane camiyi bize yapar mısınız demeyi ben kendime zül addettim. Niye zül addettim? seksen birinci vilayet olan Düzce, Türkiye Cumhuriyeti'nin en genç vilayeti olan Düzce, enerjisiyle, sinerjisiyle, birlik, beraberliğiyle artı bu yirmi beşin içerisinde ilk olup bizden önce temelini atan Sarıdere halkının yola çıktığı örnek model bize ilham oldu. Ben Düzceli hemşerilerimize güvenerek Allah'ın izniyle Düzce'nin gücü, kuvveti kendi ibadethanelerini kendisi yapar. Bir haftada bunu gözlemledim ve ilan ettik. Geldiğimiz noktada Müdürlüğü tarafından tescilli eser olarak onarıldı. Bir tanesiyle ilgili hukuki bir ihtilaf devam etmekte Kaynaşlı'da. Bir tanesi kentsel dönüşüm kapsamında TOKİ Başkanlığımız tarafından inşa edilecek şimdi de. Sayın Bakanımızdan teyidini aldık. Geriye yirmi bir camimiz kalmış idi. yirmi tanesinin temelini attık. Bu yirmi tanesinden ilkini Allah'ın izniyle bugün ibadete açıyoruz. İlk cumamızı kılacağız. Bir tanesini de önümüzdeki haftalarda bayramdan sonrasının temelini atıyoruz. Eğitim öğretim kurumuyla ilgili bir konu olduğu için eğitim öğretim sürecinin sonunu bekledik.
Konuşmaların ardından yapılan dua ile ibadete açılan caminin açılış kurdelesini de çocuklar kesti.
Eyle. İçerisinde en güzel şekilde ilim, irfan, hikmet Rabbi senden diliyoruz. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Amin.
Hadi ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
النبي الأمي صل.
Seyyidina Muhammedin.
جنات الفردوس نزلا. أنا بشر مثلكم يوحى. إلي.